Aslanlar, aslanlar da duygusal iyileşme sürecine geçtiler. Onlar da çok zor dönemler geçirdi. Böyle dört beş yıllık süreç ağırdı. Duygusal iyileşme, kendini revize etme, yeni başlangıçlar yapma, yeni bağlantılar kurma, yeni seyahatler, hukuksal süreçlerde destek. Aslanların da böyle gözü açılıyor artık. Başaklar, Başaklar onlara kendilerini iyi hissettirecek yeni arkadaşlarla tanışacaklar, yeni gruplara girecekler. Ama gözlerini de dört açsınlar bekarlar. Çünkü o gruplarda hayatlarının aşkını tam onlara göre birini, gönüllerine göre birini bulabilirler. Sosyal çevreyi de iyi değerlendirmek lazım iş fırsatları açısından. Geldik terazilere. Terazilerin aslında bu süreçteki konusu en çok kariyer. Kariyerlerine odaklanıyorlar. Özel hayatlarında belki var olan sorunları zaten orayı Satürn. Şöyle söyleyeyim, eğer bekarsanız evlendirebilir. Sorunlu bir evliliğiniz varsa Satürn de gelecek karşıdan boşayabilir. Teraziler için diyecek ki yeniden başlaman gereken bazı şeyler var. Kendine odaklan, kariyerine odaklan, seni buradan destekliyorum. Biraz daha böyle kariyer odaklı bir süreç bekliyor. Hayatlarında değişim süreci de var. Akrepler, akrepler de rahatlayan grupta. Zaten çok olumlu bir enerjiyle geliyor Jüpiter Yengeç. Onlar da işte Jüpiter Yengeç böyle yengeç aile teması ya, ev, aile, çocuk, yuva kurma, ev sahibi olma, yeni bir eve taşınma gibi şanslar getirebilir. Ama bununla birlikte de hukuksal süreçleri varsa uzun zamandır bekledikleri, işte o süreçlerde artık bir açılım, şans, kısmet, onların istediği yönde olumlu sonuçlar alınabilir. Ee, eğer yapabiliyorlarsa, eğer imkan varsa uzak yol seyahatleri bu yaz onlara çok iyi gelecek. Kalben de iyi gelebilir, e, söyleyeyim yani.